Soy soy bitiremedi. Geldim canım benim. Tabii çekeceğim. Çekmem mi?
18'i verse be. He?
18 yani.
Seni vermiyor. Sen vermiyor.
Alttakileri istemiyoruz ya. Üst tarafı istiyoruz. <clears throat> Bizim altla işimiz yok. Boş geç ya. Boş geç.
Hiç böyle önceden bunu doldurup da sonradan bunu verdiği oluyor mu?
Veriyor, veriyor.
He?
Onu doldurmayacak ya.
Diyorsun.
En alt gelmeyecek. Üst gelecek.
Ver.
Ay yapma ya.
Evet.
Biz neyi bekliyoruz, neyi veriyor ya.
Yani şuraya bak. Bak, ortadakini bile vermiyor.
Neyse, en azından majörü de gördün ya.
Olsun.
Boşver.
<laughs>
Bu majörü görmek demek en üstte kapı aralamak demek. Öyle bir rivayet var.
Bir de atar belki.
İyi hadi bakalım, şansın bol olsun.
Eyvallah.
Ya. Evet, Yalova'dan misafirlerim.
Sonunda buldum. Çok zorladı bugün beni.
Organika'dan oraya da sürekli gidip gelirler. Oranın sahiplerini ben çok severim zaten. Buradan Organika Restorant'a selam da göndereyim ben bu arada. Kahvaltı salonumuz bayağı bir güzel yani. Hadi bakalım.
Fazla bekletmeyelim. İkilerden gidiyorum.
Nasıl Ahmet abiyle tanıştın sesinden? Adam milli felaket ya.
Ahmet abi çok iyi ya.
<laughs> Adam uçmuş uçmuş.
Kararlı ama.
Uçmuş. <laughs>
Bülent Bey'e geçeceğim diyor.
Allah Allah.
O anca beni yolda geçer. <laughs>
Dedim abi senin atarların çok hoşumuza gidiyor. Onun da hoşuna gitti.
Evet. Kürek
Yani. <laughs>
Hadi hayatım. Canın sağ olsun.
O süper.
Bravo. Bravo.
Bul tepeyi. Güzel bir çekim olsun. Sırf Bülent Bey için.
Evet.
Oluyor zaten. Ben sana söyleyeyim, güzel bir çekim oluyor zaten.
Bence de. Geçen de ben.
Biraz önce çok kötüydü. 5 tane kafa attı ama kafanın bir tanesi yanmıştı.
Değil mi? Evet, çok kaçırdım ya.
O çok kötüydü.
Vallahi çok enteresan bir şey.
Bu tamamen şans.
Bir de bak.
Olsun. Canı sağ olsun.
Süper, çok güzel.
Buraya kadarmış.
Sizden de bekliyoruz Neşe Hanım.
İnşallah. Hadi bakalım.
Sizden de bekliyoruz bir şeyler.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Telefonunu aldım.
Tamam. Teşekkürler.
Biz teşekkür. Bas da içeri alalım bakalım ne kadar sayı toparladık.
Aynen.
Bas bir daha bakalım. Ha, 2000 lira para var. Değil, fena sayılmaz yani.
Aynen. Bol şans.
Şansın bol olsun. Ayaklarına sağlık.
Eyvallah. Sağ ol abi.
Görüşmek üzere.